Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Team BoraLo takım seçmesindeyiz. Bu hafta 3. haftadayız ve takımımıza 3. oyuncuyu katacağız. Bakalım bu kim olacak? Çok güzel konuklarım var sizler için. Bir tarafta Çınar Osman olacak. Çınar Osman biliyorsunuz bayağı zaten videolarımızda konuk oluyor. Onunla videolarımızda çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Bir tarafta da dostlarım yeni map rekortmenimiz, yani Baran'dan sonra Q-Cry var. Kendisi dostlarım Aim map'inde 18.56 yapmış ya. 18.56 ne abi? Aim map'inde adam 18.56 yapmış. Edit'te 18.43 galiba, Aim'de 18.56 bayağı iyi yani. Gerçekten wow. Sizler de bu tarzdaki videolarıma katılabiliyorsunuz. Bu arada yapmanız gereken şey map'imde dostlarım rekor kırın. Ondan sonra videosunu yükleyin YouTube'a. Biz zaten izliyoruz onları ve sizleri videomuza çağırıyoruz. Bu arada map kodunu da hep yorumlarda soruyorsunuz dostlarım. Map kodunu Discord'da öğrenebilirsiniz. O yüzden Discord adresimizde açıklamadaki linkten katılmayı unutmayın. Ve bu videoda dostlarım sizlerden 1000 like bekliyorum. Yardırıyorsunuz. Daha fazla Team BoraLo takım seçmesi videosu için, Team Barolo'nun büyümesi için like'ları arttırmanız gerekiyor. Ve kanalıma da abone olursan çok sevinirim. Harika içeriklerim var. Umarım beğenirsin ve abone olursun dostum. Ve biliyorsunuz benim bir 100 kodum var. BoraLoYT. Şu anda ekranda çıktı zaten. Bu 100 kodu kullanarak dostlarım bedava skinler kazanıp customlarıma katılabiliyorsunuz. Özel customlar açıyorum canlı yayınlarımda. Her hafta hafta sonları yayında oluyorum, cumartesi pazar. Yapmanız gereken şey minimum 1200 papellik bir şey alırken fotoğrafını çekiyorsunuz item shop'tan alırken. Ondan sonra Discord adresimizdeki Fortnite 100 kod kanalına bunları atıyorsunuz ve rolünüzü alıyorsunuz. Ondan sonra da bedava skin videoma katılabiliyorsunuz. Bana win aldırırsan sana bedava skin veriyorum. Çok bayağı güzel içerik yani. Gerçekten böyle 100 kod kullanınca bu kadar şey veren kim var bilmiyorum. 100 kod reklamı girsin efendim.
100 kod BoraLo YT, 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 100 kod BoraLo YT.
Lafı uzatmıyoruz. Team BoraLo seçmesi. Bakalım Q-Cry'ı bu hafta takıma alabilmiş miyiz? 3. haftamızdayız. Çok güzel bir video oldu. Bence sonuna kadar izleyin. Let's go. Evet dostlarım, bugün yanımızda Çınar Osman ve Q-Cry var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Evet, Çınar Osman motoruna binmiş ve protestine geldi hemen. Abi dedi motoruma bindim, beni protestine alır mısın dedim, kardeşim hemen gel. <laughs> Ve yanımızda bugün ikinci map rekortmenimiz de Q-Cry var. Kendisi 18.43 yaptı galiba. Aim'de 18.56 yapmış beyler. 18.56 ya.
Evet abi.
Nasıl yaptın kanka?
Abi vallahi zordu biraz. Bir de taktik var aslında. Orada karınlarına vurunca direkt ölüyorlar. O taktiği kullanarak yaptım.
Valla çok garip yani, hiç kaçırmaması lazım 18.56 yapması için. Burada Çınar sen başla kanka istersen. Biz de o ara sohbet edelim. Bakalım Çınar Osman bizim hepimizi çok ezberlemedi. O yüzden hani belki editte kötü yapabilir ama ben Çınar Osman'ın 1v1'ine çok güveniyorum. Q-Cry.
Abi orayı abi, yenebilir abi. Çınar Osman benim 1v1'de.
Evet ama Q-Cry de hem böyle çok iyi bir çocuk. Gerçekten iyi niyetli bir çocuk, konuşmasından falan çok sevdim ben kendisini. Hem de rekortmenler arasında.
Sağ ol abi.
O yüzden bakalım çok güzel bir video olacak bence. Ben 1vs1 bölümünü çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum abi orayı. Çınar zorlayacak baya.
Çınar 1v1'de artık böyle eli o kadar alışmış ki 1v1 atmaya videolarda falan, hiç sıfır heyecan. Tak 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 indiriyor.
Çınar baya baya videoya girdi. Ben daha buraya ilk videom.
Evet, senin ilk videon. Bu arada Çınar'la takipçilerim vs attırmıştım dostlarım. O videoda çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Orada da bayağı <laughs> şov yapmıştın Çınar Osman.
Aynen abi. Beni hiç kimse yenememişti galiba.
Evet. Bu arada daha hiç takılmadım.
Ama abi onlar iyi oynuyorlardı.
Hadi Çınar, güveniyorum sana. Bayağı iyi geldin.
Abi orada eğer onları izliyorsa onlara buradan selam olsun.
<laughs> Beyler size selam yolluyor Çınar Osman 1v1'de yendiklerini.
Selam olsun. Çınar yapma.
Çınar 90'ı çok iyi atman lazım.
Ne?
Ah, pompalıyı unuttu.
Çınar.
Orada bir vakit kaybetti. Belki 3 saniye falan o bölümden çıkarken. 90'da kendini...
Abi bence 18, ha tek atıyorum 28 de abi de. 18-28 yaptı bence.
Öyle mi diyorsun? Burada takıldı bir.
Evet.
Ya buralar ben de karıştırıyorum. Bak bu map'i kaç kere yaptım, ben de karıştırıyorum yani.
Hadi Çınar, güveniyoruz sana.
Abi Qcry ezbere biliyor.
Bam. Ama çocuk çalışmış olmuşum, ne yapalım?
Ben ezberledim. Yani ben takılıyorum tabii, bazen unutuyorum, map biraz karışık.
Bakalım Qcry videoda kaç yapacak? Bu arada 18.25.
Allah 3 saniye. 3 saniyeyle. Okey.
Evet, belki 3-4 saniye falan böyle orada takılmasaydın 18.30 gelebilirdi ama.
Evet, o pompalı yerinde abi.
Evet, bakalım şimdi Qcry'a bakacağız.
Ben
Abi bu arada Epic Games yine bir yargı dağıttı geçenlerde.
Ne yaptı Epic Games ya?
ha basket.
Abi 440 TL'lik oyunu bedava yaptı.
Aynen 440 TL'lik oyunu beleşe verdi, NBA oyununu.
Ha, NBA, evet zaten NBA'yle sözleşme imzaladı Epic Games bu arada.
NBA.
O yüzden öyle bir jigs de yapmışlar. Ama çok kötü oyun 2K20.
Evet.
Bence oynamayın.
Evet.
Başlıyorum.
Başta Çınar Osman, Ayşe Qcry, Çınar Osman nereden çıktı? Evet dostlarım, Qcry bakalım pro testinde neler yapacak. Kendisine benim güvenim sonsuz bu arada ama 1v1 dediğim gibi çok güzel bir 1v1 olacağını düşünüyorum. Belki bayağı uzayabilir. Qcry çok iyi hızlı başladı. Bolca skiniyle 11 numaralı formasıyla Qcry. Çınar ne düşünüyorsun? Qcry seni 1v1'de yenebilir mi?
Abi orada yenemez diye düşünüyorum abi ama yanlış anlamasın yani egolu değil de.
E tabi canım, öyle olabilir yani.
Abi çünkü ben bunu bir arkadaşımdan duymuştum yani benim filiklerim çok iyi.
Yok yok, yanlış anlamıyorum.
Ne kadar güzel bir protesto oluyor ya.
Bu arada
Böyle şey yok. Birbirlerine meydan okuyan ikisi de böyle gentleman. Çok güzel bir protesto olacak bence 1v1'de de.
Yok abi, niye meydan okuyorum, zaten eğlencesine yapıyoruz.
Aynen. Kesinlikle.
abi kazanana 10 milyar TL falan vermiyorlar ya.
Evet, kazanan 10 milyar TL versek acaba neler olurdu?
<laughs> Düşünemiyorum.
Abi herhalde herkes abi beni videoya al ben rahat hepsini yenerim.
<laughs> Tamam beyler, o zaman bu video 5000 like isteyelim. 5000 like gelirse 10.000 TL ödüllü protesto videosu da gelecek.
Ne? Abi beni alıyorsun.
5000 like. 5000 like. Bu arada 18.42.
Aa, abi orada faillemeseydim belki rekorumu kırardım ya.
Oğlum çok iyi yaptın. Evet.
Kendi rekorumu.
Anlık 2 saniye be, neyse. Bakalım şimdi aim tarafına geçeceğiz.
Aynen abi.
Aim tarafında Qcry bayağı iyi bu arada. Abi 18.56 ne, ben hala şaşkınlıklar içerisindeyim ya.
Abi şu an kötü yapabilirim, çok ısınmadım ama bakacağız artık.
Hadi bakalım, let's go. Çınar bir şey sorabilir miyim?
Bir dakika bak.
Forma numaran nereden geliyor?
Ay yürüyerek.
Formun çok ayıp Çınar.
<laughs> Forma numaran niye öyle Çınar?
Vallahi hiç yakıştıramadım.
Abi
Sana bari 32 yapsaydın.
<laughs>
abi çünkü futbolcu alanların hepsi öyle yapıyordu. Ben de öyle yapasım geldi.
Niye öyle yapıyorlar acaba ya? Allah'ım ya. Bu arada Çınar orada birkaç tane bot şeyi kaçırdı. Botu vuramadı ama burada bakalım neler yapacak.
Abi Çınar'ın protestinde olmasa çok güzel bir taktik verirdim de. Hatta beni geçerdi de. Çınar çok özür dilerim.
Evet, Qcry'dan taktik. Oğlum Qcry 18.56 yapmışsın. Yani çok, bence çok üst level ya.
Abi çok...
O videoyu da bu arada kartlara koydum.
Ha, aynen öyle Çınar.
Qcry videosuna gidip izleyin 18.56 yaptığı videoyu.
Abi orada şey oluyor ya. Bir tane bot kaçırıyorum şeyde, son yerde.
Feci bir şey.
Ama onu bilerek yapmıyorum. Ama sonra ondan sonra 18-54 yapıyorum. Bütün hepsini vurarak. O video da var.
Onları Qcry'ın kanalında izleyebilirsiniz. Hadi bakalım.
Orada bug oluyor bazen ya.
Burada Kartal Kaya. Bam.
Burayı iyi yaptı ha.
Bam.
Ben burayı böyle yapamıyorum.
Bam. Allah, botu kaçırdı. Çınar, onu vurman lazım.
Çınar ne yaptı?
Neyse
Abi bir
Abi burayı
oradan
saniye
AR'yle yapabiliyor muyuz?
tamam.
Ben pompalıyla yapıyorum.
sıksak olur mu?
Onu vurman gerekiyordu Çınar. Neyse artık diyeceğim ama geri de döndün. Oh shit.
Ben kötü yapacağım abi bayağı ya, ısınmadım. Ama
Abi ben çok kötü yaptım. İlk defa yapıyorum de ben aim'i.
Evet, Çınar ilk defa yapıyor ama bence her şey 1v1'e de bakar. O yüzden moralinizi bozmayın beyler.
bence abi 1v1.
Bam. Çınar Osman son botu da vurdu ve şimdi bakalım kaç yaptı, 18-26.
1v1'e bana göre en önemlisi abi. Güzel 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 güzel.
Hadi bakalım. Bir de Q-Cry'ı izleyelim.
Abi ben merkez dönüyorum.
Haydi bakalım Q-Cry.
Abi sen NBA'yı çok mu seviyorsun?
Ben eskiden basketbol oynuyordum. Bayağı takip ediyordum ya. Ama şu aralar pek takip edemiyorum. Yani çok ben bütün NBA oyunlarını oynadım şu zamana kadar. 2K13'ten beri oynuyorum.
Abi
2K13'ten beri diyorum ya. Ben de hepsini hatta bak. Arkada bu arada bende oyunları var onun şeyin. Bunu nasıl göstereceğim size? Durun lan göstereceğim.
abi abi Epic Games'teki var mı? Abi.
O da var. Hepsi var bende. Şu anda sadece bunları alabildim. Bakın. 2K17. Bu kaçmış? 16. Daha hepsi var ama İşte biz de bir ara NBA'ciydik de sonra saldık.
Abi, abi ay işlerden dolayı.
Bu arada Q-Cry
Abi bir şey diyeceğim. Göğe sıkıyor, hasar veriyor.
bu işi biliyor. Baksana nasıl vuruyor botlar abi. Çok iyi aim'i. Allah, nazar değdirdim. Abi Q-Cry'ın senin aim'in çok iyi kanka.
Nazar dedi abi.
Bayağı iyi.
Abi bu arada Q-Cry her türlü alacak ki.
Eyvallah abi.
1v1'e de bakar. Olsun, 1v1'de çok üst bir, yani 1v1'de çok dağıtmazsan Q-Cry'ı evet alacak ama 0 falan yaparsan.
Abi ama şöyle bir şey var. Abi iki tanesini yaptı, beni geçti. Oo hay maşallah. Abi bu arada
Ama bak şöyle bir şey var. Geçen videoda mesela Cruz'la Baran da yaptı. Baran iki tane yerde de geçmişti Cruz'u galiba. Ama Cruz VS'de 3-0 attığı için takıma aldım ben.
Evet Cruz, evet 3-0 atmıştı, ben de izledim abi.
Yani fight'ta çok iyiydi, anladın mı? Sen de Q-Cry'e 3-0 atarsan.
Fight'ta abi evet çok iyi Cruz.
Evet, Cruz bayağı iyi. O zaman ne
Cruz'un
o zaman
yapıyoruz? Bu videonun en
şimdi 1v1.
merkeze
eğlenceli yerine geçiyoruz. 1v1 bölüm dostlarım. Şu anda like basın. Bakalım neler olacak. Tam şu anda like'ını bas.
Açıyorum abi ben hemen.
Hadi o zaman beyler başladınız. Bakalım 1v1'de de neler olacak? Çınar Osman ben 1v1'de güveniyorum ama Q-Cry da çok iyi. Aim'ini az önce gördünüz dostlarım. Adam 18-52 yaptı ya. Ben NBA oyunlarını gösterdim, adam 18-52 yaptı o ara. Bakalım Çınar Osman ama VS'de her zaman yani böyle bir farkı koyar. Samet abinin videolarında falan da izleyebilirsiniz.
Kötü.
Gerçekten Çınar Osman bayağı iyi oyuncu. Bilmeyenler varsa diye söylüyorum.
abi geleceğin Mongrel mi diyorsun bana?
Geleceğin Mongrel'i, geleceğin neydi? Buga'sı, Buga. Bam!
Oo.
89'u vurdu Q-Cry. High round onda şu anda. Heyecanlı dakikalar sayın seyirciler. Bakalım ne olacak? Q-Cry Team BoraLo formasını giymiş adeta. Bizim de formalarımız böyle bu tatlarda olacak bu arada. Onun da şeyin spoilerını da vereyim. Bir 26'yı daha vurdu. Gold Pump nasıl 26 vurdu o kadar şeyden?
Artık. Abi mavi pump daha daha fazla vuruyor.
Çınar Osman box'tan çıktı. Q-Cry'e vurdu ama. Uf, Q-Cry havada
Abi ya.
Helal.
avladı Çınar Osman'ı. 1-0 oluyor.
Abi 3-1, abi 3-1 yensem sayılıyor mu?
Bakalım Çınar, onu yorumlardan sorarız. Şu anda 1-0 Q-Cry'de 3 olan kazanıyor bu arada. Onu da söylemedik. 3 olması gerekiyor bir oyuncunun.
Tamamdır. A 5 ha tamam 3 mü?
Evet 3 olması gerekiyor.
Q-Cry bu arada çok iyi hayran oluyor.
Abi o zaman ben Berk'in yanına
Onu çok iyi yükseliyor. Onu fark ettim şu anda. Adamın eğimi de çok iyi. Vallahi Cruz bak. Sana rakipler geliyor Cruz.
Cruz geliyorum.
Cruz geliyor. Q-Cry koşarak geliyor sana doğru.
Abi 60 pingde valla doğru alınmıyor.
Bu arada yorumlara da yazın beyler.
Çünkü.
Q-Cry nasıl bir oyuncu sizce? Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi bir dakika, 30 pingle nasıl aldın? Abi nasıl?
Vallahi şu an 50 pingim bak gerçekten.
30 ping.
Wow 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 wow.
20 pingim abi.
Wow wow wow.
60.
Haydi bakalım.
Başlatabilirsin.
Abi şimdi çevireceğim, izle.
Hadi Çınar, sana güveniyorum.
Abi Çınar Osman'ın comeback'leri meşhur.
Hadi Çınar için, Çınar için. En azından uzatalım şu şeyi.
Ay.
Çınar sıkmıyorum sıkmıyorum.
Çınar düştü.
Box'a geç.
Çınar bakalım box'tan bu sefer nasıl çıkacak? O da önemli.
Bir daha benim box setim daha iyi ya.
Ne zamandır oynuyorsun Q-Cry oyunu? Biraz seni konuşturayım da.
Abi sezon 6'dan beri oynuyorum da biraz bıraktım oyunu.
Kaybet.
Biraz canım sıkılmış çünkü. Ama sonra kendimi geliştirdim.
Anladım.
Oyun biraz daha zevkli olmaya başladı.
Bam, bu arada Çınar Osman geri mi geliyor? Çınar Osman comeback mi yapacak bu arada?
Aa, pardon pardon, bir saniye. Box'tayım.
Aynen, box'a girdi Q-Cry.
Işınlandım. Abi öleceğim herhalde. 3-0 yapamayacağım.
Bakalım. Yorumlarda gelecek şeyleri düşün Q-Cry. Bak yorumlarda da yazın lütfen dostlarım. Sizce Q-Cry nasıl bir oyuncu? Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Çınar Osman!
Hayır.
Çınar Osman dedi ki beni o kadar kolay alamazsın dedi Çınar Osman. 2-1 oldu durum.
Helal Çınar.
Çınar Osman comeback mi geliyor ya?
Belki, Allah bilir.
Hadi bakalım.
Ama abi geri döneceğimden eminim.
Oo, iddialı.
Geri döneceğimden eminim Çınar Osman.
Abi bazı krallar tatsızdır.
Bazı krallar tahtsızdır. Çınar Osman'dan enstantaneler.
Özlü sözler Çınar.
Yemin ediyorum var ya, bu hayatta Çınar Osman gibi olun beyler.
Evet.
Racon TV.
Evet. Racon. Samet abiden öğrenmiş raconları.
<laughs>
Samet abi de racon kralı.
Samet abi çok iyi yapıyor ya. Bu arada Allah vuramadı orada Çınar Osman.
Abi yine öleceğim herhalde.
31 numaralı formasıyla Çınar Osman hayranı bir türlü alamadı, kendini box'a kapatıyor şimdi. Cam basıyor lan birisi. <laughs> Nasıl oldu?
Hayır abi, duvara cam bastım.
Ha.
Sana gelmeyi düşünüyor musun?
Hayır. Veya düşünüyorum.
Abi çok uzadı fight da.
Sıkıntı yok oğlum. Sabaha kadar buradayız. Bu fight'ı sabaha kadar izleriz. Çok zevkli bence. Benim şimdiye kadar izlediğim en zevkli fight'lardan bir tanesi.
Aa. Yes!
Aa.
Q-Cry! Son anda nasıl çıktın baksan vurdun oğlum. Bir de 60 pingsin, o kadar hızlı.
Abi valla o turu da gitti ya. 3-0 yapmayı planlıyordum ben ama helal Çınar, sen de bayağı iyi oynadın.
Abi bunu sen bu görmedim.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum.
Görmedim.
Q-Cry, Team BoraLo'ya sen de kabul edersen hoş geldin.
Abi şimdi ben Team BoraLo tabii ki de abi.
Aramıza hoş geldin dostum. Bu küçük ekibe seni de katmak istiyoruz.
Teşekkürler.
Gerçekten dostlarım Q-Cry bayağı bizi etkiledi. Ama Çınar Osman da çok iyi oyuncu. Yani ona da şey yapmayın.
Abi Çınar Osman eski çocuk yıldızlarından.
Evet, Çınar Osman çok fazla Fortnite oynayamıyor bu ara ve o yüzden belki eli ısınık değildi.
Çok iyi.
Abi okullardan oynayamıyorum.
Evet, yani problem değil ama Q-Cry dediğim gibi cidden çok iyi oyuncu. Hem rekorlar da var elinde. Ya ben çok beğendim açıkçası. Teşekkür ederim beyler videoya geldiğiniz için.
Değil abi, ne demek.
Yüz kod BoraLo YT, 100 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 kod BoraLo YT.
Bir videomuzun daha sonuna geldik dostlarım. Q-Cry'ı takıma kattık. Team BoraLo da artık kendisi. Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Sizce nasıl bir oyuncu Q-Cry? Daha fazla Team BoraLo seçmesi için de dostlarım bu videoya 1000 like atın ve bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Destekleriniz benim için çok önemli. Onun dışında benim 100 kodum var biliyorsunuz ki BoraLoYT kodumu kullanarak da bedava skinler kazanıp canlı yayınlarımdaki custom aramada katılabiliyorsunuz. O yüzden BoraLoYT kodunu da mutlaka ve mutlaka item shop'ta kullanın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.